Katılım esaslı faizsiz portföy yönetiminin lideri Kuveyt Türk Portföy olarak bu videoda sizlere fon toplam değerinin tamamı dolar cinsinden katılma hesaplarına yatırılan, sabit getirili ürünlere yatırım yaptığı için ana para kaybı riski düşük, vadeye bağlı kalmadan alım satım imkanı sunan KDL fonumuzu tanıtıyoruz. KDL fonu toplam değerinin tamamını dolar cinsinden katılma hesaplarına yaptırmaktadır. KDL fonu, dolar birikimlerini ve nakit akışlarını kısa vadeli ve düşük riskli olarak değerlendirmek isteyen yatırımcılar için uygundur. KDL fonuyla birikimlerinizi vadeye bağlı kalmadan alım satım yaparak değerlendirebilirsiniz. Kuveyt Türk başta olmak üzere tüm banka ve aracı kurumlardan alım satım işlemlerini yapmak çok kolay. KDL fonu alım işlemlerinde 13.30'a kadar verilen alım emirleri T artı bir gününde T artı bir fiyattan gerçekleşir. Satım işlemlerinde ise 13.30'a kadar verilen satış emirlerinde satış işlemi T artı bir fiyattan T artı bir gününde gerçekleşmektedir. 13.30 sonrasında verilen alım ve satış emirlerinde işlem gerçekleşme tarihi ve fiyat valör tarihi birer gün uzar. Daha fazla bilgi için kuveytturkportfoy.com.tr adresini ve sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz. Kuveyt Türk Portföy, değer veririz.